Sen.
Bura mı?
Bakma, devam et.
Lan bittiniz be. Hadi.
Motoru kapat.
Hadi size benden beşer tane gözleme. İn in.
Bura değilmiş ya.
Ya neresiyse neresi amına koyayım ya.
Adam yola
Ne fark eder ya.
Düştüm orada, beni kaldırmıyor amına koyayım. Gel diyorum, sen oradan geçer kaldırırsın diyor.
Nereye düştünüz?
Mahmut Abdullah Hoca kaldırma dedi.
Mahmut Hoca. Hadi abi. Geri mi döneceğiz?
Engin. Sen belana bak.
Geri mi dönelim?
Ben 15 dakikadır yatıyorum.
Abi adam yoruldu, yoruldu.
Ben 15 dakikadır yatıyorum orada.
Seni orada bir kaldırdım gönderdim. Arkadan şey çıktı Bülent abi. Orada bir uçtum aşağı.
Ha?
Aşağı motor çıkacağım ya, anam dilim ağladı ya.
Şeyden mi düştün yoksa ben?
Bağırıyorum amına koyayım, yok. Güneşte bekletme beni.
Yalan söylüyorum.
<laughs> Evet, çok güzel. Ama iniş de fark etmiyor. Görmüşüz ki sola. Aa! Aa!
Abi yol nerede?
Aa!
Yol nerede? Yol.
Birader.
<laughs> Şuradadır.
Yarrak oldu. 3 tane yol gidiyor amına koyayım.
Aa! Aa! Şuraya yatacağım ben biraz.
Birader. Birader.
Hayır hayır. Az kaldı. Kızılırmak gel. Bülent abi.
Ya siktir git kızılandan sikir. Siz gidin, ben gelirim.
Değil. Alo. Soğuma soğuma vallahi bak.
Tamam.
Abi suyu olan var mı?
Bende var, vermem.
Getir yemeği. Yarrağı yedim.
Hadi gidelim.
Zor taraflarda hiç. Hadi ağladın orada.
Ağladın oralarda.
Bekledik seni. Hadi gidelim diyorsun.
Buralar basit miydi?
Oraya ısıracaksın.
Şu geldiğin yer kolay mıydı?
Çekmiyor mu?
Isıracaksın, çekeceksin.
Bülent abi. Şu geldiğin yer kolay mıydı?
Ha?
Geldiğin yer kolay mıydı?
Orası zordu abi.
Zordu.
E tamam. En zor yerde amına bekledim burada.
Ya Bülent abi ağlayan sensin orada. Tamam yok kafam yandı, yok kafam yandı.
Ben bu adama dalacağım ya.
Bak bak.
Bitirdin lan.
Engin gel benden aşağı al.
Bitirdin.
Kana kana içemiyorum ki birader.
Bu ne lan?
Kaç patlayacak mı?
Vallahi kaynıyor.
Ben tam yatarken emerim ben onu.